Ve sırada 2021 yılının en beğenilen kültür sanat programı ödülünü vermek üzere Yıldız Teknik Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Müdürü ve Rektör Başdanışmanı Doçent Doktor Zeynep Işık'ı sahneye alıyoruz. Alkışlarınızla.
Evet. 2021 yılının en beğenilen kültür sanat programı İstanbul Hesabı. Evet. Sevgili Ahmet Mümtaz Taylan'ı davet ediyoruz.
Abi hoş geldiniz. Buyurun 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 tabii.
Efendim çok teşekkür ederiz. Ekip adına çok teşekkür ederim. Biz kalabalık bir ekibiz. Ben sadece görünen tarafıyım iceberg'in. Düşün aşağıyı düşün yani. Çok <laughs> çok şahane bir ekip. Onların sayesinde bu iş yürüyor. Bir İstanbul'u çok güzel anlatıyorsun falan diyorlar. Tam o değil yaptığımız şey. İstanbulluları, bütün İstanbulluları ötekisi berikisi olmadan bir arada yaşamaya davet ediyoruz. Birbirinize çağırıyoruz sizi, kendimize çağırıyoruz. Biz size geliyoruz. Öyle bir iş. Çok teşekkür ederim. Genç arkadaşların iltifatıyla karşılaşmak ekstra güzel. Ümit, nasıl kilo verdin o kadar ya?
Abi şey işte.
9, 9, 16, 8, 16 bir şey var. Neyse bu konuyu dışarıda.
Tamam abi, ne zaman dersen emrin olur abi.
Tamam. Kenan sen ben.
Saygılar abi.
Beren Saat gelirse çok selamlar ona da. Hoşça kalın.
Ahmet abicim saygılar. Teşekkür ediyoruz Ahmet Mümtaz Taylan'a. Ahmet abinin olduğu yerde biz ancak oyunculuk yapmayı deneriz. Çalışırız bir şeyler yapmaya ama dönüp dolaşıp onları hayranlıkla izleriz. İyi ki varlar Ahmet abiler, bizim ustalarımız sağ olsunlar. Tekrar alkış rica edeceğim onlar için.